Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu haftanın ikinci videosu olan masa kaplama videosuyla karşınızdayız.
Çok heyecanlıyım. Ozan'ın bilgisayar masasını kaplayacağız.
Şurada gördüğünüz.
Bir de mutfak masasını. Şey getireyim şunları. Ozan'ın masasını bununla, mutfak masasını da şununla kaplayacağız.
Arkadaşlar hem benim masa bayağı eskimişti. Bir de mutfak masası da kötüydü. O yüzden bir ikisini yapalım hem de YouTube'a içerik olur dedik. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, masa bu şekilde. Gördüğünüz gibi savaş izleri var. Çünkü bu bayağı eski bir masa. Abimin eski masası. Ha, bu tarafı zaten duvara veriyorum. Şuraya da bu duvar koruyucu süngerden yapıştırmıştım ben. Öyle şimdi bunu kaplayacağız en azından. En azından evet, güzel bir şey olur.
Bir süre daha kullanılabilir.
Ya bu arada Allah'a emanet duruyor biraz. Hani ortası göçük aslında aşağı doğru biraz.
Yamuk.
Aslında bunu hiç kullanmamam bile gerekiyor ama yapacak bir şey yok. Masalar çok pahalı abi. Ceviz ağacı almamızın sebebi de benim odamda zaten kocaman ahşap bir dolabım var. En azından onunla biraz, raflarla biraz uyumlu olsun. Ben ahşabı severim. Ceren'i daha çok.
Hadi kal. Ay.
Hadi hadi.
Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi bu 3 metreye 53 santim. Benim masada 70 santim falandı.
75.
Heh, o civar. O yüzden bunu bir kesme, tam yarısından kesmemiz lazım.
Bence yapıştıralım sonra keselim. Beni dinle.
Tamam yani önce bu şekilde yapıştıracağız.
Ne oldu? Ha.
Ya ön taraf güzel olsun önemli değil. Arka taraf zaten monitörden dolayı gözükmüyor.
Ha. Bir de bir şey soracağım. Bunu böyle mi yapıştıralım?
Ceren bir şey değil mi? Çok faça oldu ha.
Ya karın biliyor ya bu işleri.
Böyle yapıştıralım tabii ki de canım.
Böyle yapıştırmak bir tık daha zor. Ama ya hallederiz.
Yapacak bir şey yok dostum.
Başlayalım. Çok heyecanlandım. Onu
Bu arada ben hiç bakmadım bile. Malzeme nasıl yapıştırılıyor, nasıl ediliyor. Çünkü Ceren çok istiyordu dedim. Tamam hadi yap ustam.
İnşallah yapabilirim.
Hadi ben varım en kötü. Başladım.
Buralar şey olacak aşkım. Yani zımparalamamız lazım buraların gitmesi için.
Gerek yok ya. Gerek yok güzelim ya.
Biraz kötü gözükür ama.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Şimdi burayı birazcık ıslatırsak bunu daha kolay hareket ettirebiliyormuşuz. O yüzden azıcık bununla fıs fıs su sıkacağım. Mantıklı bir şey mi bilmiyorum. Neyse.
Çok abartmayalım ya.
Hayır bir de öyle kıtı kıtını almışız ki aşkım.
Niye? Ha, 150 olarak mı?
Evet.
Yanlar boş kalacak değil mi?
Neyse sanki ölüm var ucunda, bir şey olmaz. Sakin olursan.
Benim pırlantam böyle şeylerde aşırı panik yapar. Ve neden uzak yerden yapıştırmayı seçtin?
Nasıl yani?
Kendine uzak yerden buradan yapıştırsana.
Şurayı sen ayarlayacaksın. Şu köşe.
Nereye? Tam buraya kadar yapmayacağım mı?
Hayır. Orayı sonra.
Heh, tamam.
Şunu şu ucu tut. Dur dur dur. Yamuk yamuk olmasın. Hava boş.
Tamam ama ben çekerken şey yapamam. Ya.
Evet, ıslaklık kesinlikle.
Az önce hayatımızı <laughs> kurtardı. Ne oldu?
Buralar hava kabarcıklı oluyor.
Hava kabarcıklı olmuyor hiçbir yer.
Ha öyle mi aşkım?
Neresi hava kabarcıklı? Oğlum dur, gitme o zaman, madem görüyorum gitme. Kaldır.
Ya aşkım şurayı nereden çıkarttık ya?
Ne bileyim ben.
Yani orayı başta yapmamamız gerekiyormuş ki. Biraz domalık bir pozisyondayım, kusura bakmayın.
<laughs>
Neyse sıkıntı yok. Zaten mousepad'im gelecek üstüne. Ananı satayım.
<laughs> Ya görünmüyor burada orada. Onlara yapacak bir şey yok. Onlar yapıştı aşkım. Abi hiç gözükmüyor ki, cin gibi ya.
Tadım kaçtı. Çok fazla kabarcık var.
Zormuş be bu insanlar nasıl bunu bütün...
Yani gerçekten.
Ben bir...
Eyvah!
Aşkım ne yaptın?
Şu kabarcıklar iğneyle gider mi?
Gider.
O zaman hiçbir sıkıntımız yok ki. Neyse yine de fena durmuyor ya güzelim.
Bence baktığın zaman güzel duruyor da işte.
0.5'e aldım, kusura bakmayın. Kamera biraz kötüleşmiş olabilir. Ama gözükmüyorduk yani.
Hı, al. Oğlum yavaş. Yavaş yamuluyor.
Ya içeri doğru yamulsun aşkım, dışarı doğru yamultma yeter yani. Boyunu kısaltma bak, boyunu kısaltıyorsun sen de inadına. Ya bu ne ya? Bu ne rezillik ya. Aferin aşkım.
Ben bu kolay bir şey olursa biz yaparız falan diyordum ama biz bunu hayatta yapmayız. Burası ne kadar kötü gözüküyordur.
Yapacak bir şey yok şu an ya orası için.
Aynen. Tamam şimdi bir de diğer tarafı ya.
Bu kadar sulayınca da adam gibi yapışmıyor sanki.
Kuruyunca yapışacak, dur bekle.
Şey ki o kadar paniksin ki. O kadar paniksin ki panik oluyorum ya. O kadar paniksin ki panik oluyorum. Vallahi tansiyonum düştü ya sabah sabah ya.
İlk şurayı düzeltirim.
Ya arkadaşlar şöyle kabarcıklar kaldı bir sürü. Şu şekil. Yani bunlar iğneyle gider mi?
Gider gider, halledeceğim inşallah.
Tamam çiçeğim. Bu taraftakilerin bazıları zaten masanın kötülüğünden dolayı olan kabarcıklar ama şurası benim moralimi çok bozdu çünkü mouse'umun olduğu kısım orası.
Çok güzel oldu masan bence.
Bu arada masa
harika.
Gerçekten güzel gözüküyor. Bu arada bir ayağı bozuk olduğu için siyah ayak aldık. Onu arkaya koyuyorum ki belli olmasın.
Çünkü beyaz yoktu abi o zaman, hatırlıyorum çok net.
Evet. Siyah ojeler yakıyor ha.
Siyah değil o, kahverengi.
Nasıl kahverengi lan? Tenin niye sarı ya?
<laughs>
Havalısın dostum.
Çok güzel bir açı lan şu an.
Ha.
Arka planın kötülüğüne kusura bakmayın.
Vallahi kusura bakmayın. Düzeltmek için işte şeyler yapacağız ama
İğneyle bu hava kabarcıkları gider mi?
bence gidecek.
Oluyor mu?
Vallahi oldu.
Gerçek mi?
Evet.
Hiç gözükmüyor ki hava kabarcığı. Sadece senin güzelliğin var.
Böyle tam baloncuğun ortasına batırıyorum. Sonra elimle havasını çıkartacağım. Ama oluyor gerçekten. Ya uğraştıracak biraz ama.
Hah, biraz gözüküyor şu an. Böyle de bir şey.
Hey.
Aç gözlerini kocaman bana. Evet arkadaşlar, Ceren şimdi şuranın parçasını kesti. Bu arada kabarcıkları
Şuralar var.
arkadaşlar, şuraya zaten mousepad gelecek.
Evet.
Buraya monitör gelecek. Burası umurumda bile değil.
Çünkü buranın zaten masanın bozukluğu burası.
Hem masanın bozukluğu hem de arkada kalıyor. Monitörün arkasında kalıyor. Benim için önemli olan şurasıydı. Şu küçük küçük. Aa, bura ne böyle kötü gözüküyor lan. Neyse, üstüne mousepad gelecek ya güzelim.
Mousepad'ini getir. Getirsene mousepad'ini.
Sıkıntı olacağını zannetmiyorum ama ben genel rengini çok beğendim. Aşırı beğendim yani. Artık bayağı seksi bir masam var.
Kıvrımları dönemiyor, anladın mı? Delirtiyor beni.
Zaten onun yüzünden ilk başta o kadar kabarcık yaptık ki kıvrım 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 diye diye.
Evet ya.
Şurası bizim ağzımıza etti ya, şu sol taraf.
Güzel olsun dedim, orası sanki mahvolduk.
Daha iyi olamazdı. Ustaya versem max bu kadar yapar.
Ya yürü git yalancı. Neyse hadi bunu yerine taşıyalım.
Arkada da çamaşırlar.
Ya kimsenin evinde yok mu çamaşır, ne olacak?
Heh.
Biz onlara aşırı estetik bir YouTube videosu vaat etmedik.
<laughs>
<laughs> İşte böyle insanlar. Olmadı zaten, moralime bozuk ha. Oğlum seni yemin ederim yırtar söker atarım, haberin olsun. Selim Bey son dokunuşlarını yapıyor. Come on. Güzel oldu ya. Şuralar sadece.
Ya bu arada bence inanılmaz iyi. 10 numara. Ben çok memnunum.
Gerçekten.
Karım da yaptı.
Teşekkür ederim.
Hah.
Detay çekimler. Come on.
Vallahi 10 numara. 0.5'e al bir de uzaktan.
Bacaklar beyaz, yapacak bir şey yok. Bence güzel oldu.
Ya beyaz olması umurumuzda değil. Bir de sadece şurada ufak bir hasarımız oldu buraya taşırken.
Evet. Gerçekten taşırken 2 dakikada şuraya dolaba vurduk.
Bence 10 numara. Ben çok memnunum.
Memnun musun?
Okey. Vallahi, vallahi beğendim.
Beğendin mi? Ay. <laughs> İnşallah çıkmıştır. Şimdi mutfak masası.
Mutfak masası enteresan bir şekilde benim masamdan daha iyi durumda.
Evet.
Mutfak masası yani.
Bunu böyle yatay iki parça halinde kaplayacağız.
Evet.
Anca öyle yetiyor. Ya bunların genişliklerini keşke istediğimize göre. Aa.
Evet. <clears throat> Artık tecrübeliyiz. Ya arkadaşlar, böyle bir mallığa girişmeyin ya. Bu gerçekten
Eminim bunu güzel yapanlarınız vardır içinizde. Biz yani.
akıl işi değil ya. Vallahi. Cetvelle yapayım dedim, cızdım.
Yok yok, millet bununla bir de mutfak dolaplarını falan kaplıyor.
Tamam dostum. Bu aldığımız da kötü bu arada ya. Ya ucuzundan aldık ama kötüymüş yani.
Aşkım ucuzundan aldım. <clears throat>
Ucuzundan aldık ama kötüymüş. Sanki iyi olması gerekiyor.
Yok yok.
Vallahi biz
Ya biz beceremedik, çok beceriksiziz ya da bu iş olacak gibi bir iş değil yani.
arkadaşlar yani vallahi gerek yok ya. Hani
Memnunduk biz masamızdan bir de. Hani ben böyle bir değişiklik olsun <laughs> dedim ama.
farklı yani ya.
Ver.
Farklı bir küfür.
Okula gidecektim, yoruldum. Okula nasıl gideceğimi düşünüyorum şu an.
Masanın da köşesi yuvarlak. Abi beni döv.
<laughs>
Masanın çıkarttığı sesler, bir takım sesler mesela.
Yeter ya. Bu evi kim toplayacak bir de ya?
Vallahi yapmayın ya. Ya gerek yok ya. Tut şunu.
<laughs> Ya masanızda lekeli kalsın be.
Pahalı da ya. Pahalı da yani diğeri.
Çok mu açtı?
Hadi bu ne kadardı? 90 lira mıydı?
90 lira. İki tane aldık biz 180.
180 lira oluyor. Benimki 350 lira abi.
Aşkım. Annenin çaydanlığın üstüne sardığı çaput gibi <laughs> hissettiriyor.
Baba bunun üstüne atmış diye çaydan.
<laughs> Aşkım bir ay kullanalım.
Sonra söker mi?
<laughs> Sonra sökeriz. Ama ne olur bir ay laf etme bu masaya, tamam mı? Aramızda böyle bir şey yaparsın, utanırsın ve hani <laughs> bir daha asla konuşmazsın ama iki kişi de bilir ya.
Evet evet.
Öyle bir sır olarak kalsın. Biz ve takipçilerimiz lütfen.
Ceren'in ultra deluxe kamerasına geçtik arkadaşlar.
Evet, çünkü kamera kapanmış.
Yapacak bir şey yok ya. Gayet hala çok güzel.
Ya.
Tam önemli değil. Pay var aşkım bir ton.
Bir daha.
Üstünden geçeriz, daha çok yamalı eşek gibi durur.
Ya evet. <laughs>
Ya o kadar kötü oldu ki. Tam iPhone'la şuraya gösterecektim size de. Ceren'in...
Çok mu kötü duruyor?
Heh. Aşkım çok kötü duruyor ya. Ay kurban olurum senin güzelliğine. Aşkım şurada bir yuvarlak var. Sanki çaydanlık koymuşsun gibi.
Çaydanlık koymuş, yani koyulmuş, izi çıkmış. Bu kapatamadı.
Ha. Öyle bir iz. Aslında diğerinden çok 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 daha iyi yapıştırdık.
Evet. Evet.
Ama gerçekten berbat ötesi duruyor şu ortası. Gayet okey yani.
Gerçekten.
Aha.
<laughs> İyi değil, tamam mı?
Evet.
<laughs> Neredeyse kameramız kadar harika oldu.
Evet.
Ya bir değişiklik olsun dedim ama olmuyormuş. Ya biz çok sabırsızız, beceriksiziz, el kabiliyetimiz yok.
Hı hı.
Ya da bunları yapmak gerçekten zor.
Ya da bunun bir spatula gibi bir aleti var abi. Biz onu keşfedemedik henüz. Bu çağa erişemedik. Böyle arkadaşlar. Bu masanın formu böyle. Diğerini de zaten gösterdim.
Diğeri daha güzel oldu ama.
Diğeri aynen.
Çok daha güzel oldu. <laughs>
Evet, onun rengi de çok güzelmiş.
Evet, böyle.
Gerek yoktu. Güzel bir macera oldu. Bir dahaki videolarda üstünde yemek yediğimizi görürsünüz.
<laughs> Videoyu beğenirseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonra çarşamba, cum değil.
Pazar videoları atmaya çalışacağız.
Haftada 2 video gelecek.
Evet. Bu arada süper teşekkür atan, üye olan herkese çok teşekkürler. Kanalın para kazanması açıldığından beri hani %99 gelirini bize bağış atan insanlar <laughs> getirdi.
Evet.
Hepinize çok teşekkürler. Çok sağ olun yani, mutlu oluyoruz. İyi o zaman.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.